And curly pearls going nay na na na. Nay na na na. In my high heel shoes and fancy fads, I ran down the stairs, hailed me a cab going nay na.
Go for it. Go for it. Go for it. Go for it.
To be or not to be, yo, that's the question. Are you gonna stop or keep on rocking? Farther, faster, quicker than the next man. To be the best is the master plan. Go on with all you got, give it your best shot. Don't ever think about trying to stop. Keep reaching, pushing, hoping for perfection. Make up your direction. Don't ever stop for a moment. Prove you want it. If you got it, flaunt it and get up on it. Go for yours, not for a minute, but all the time. You better do it, 'cause I'm going for mine. Go for it.
Go, go, go. Go for it. Go, go, go. Go, go, go.
Go for it. Go for it.
Go, go, go. Go for it. Go, go, go.
Teşekkür ediyoruz.
Aman aman, hafta sonu keyfinde neler oluyor efendim?
<laughs> Süper. Süper.
Harikasınız.
Harika.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sağ olun. Biz de selam verelim.
Muhteşemdi. Harikaydı. Şimdi efendim.
Süpersiniz. Oğuzhan Hocam seni alalım. Süpersin, hoş geldin.
Hocam buyurun. Hocam siz de buyurun.
Teşekkür ederim.
Yani adeta bir dans gösterisi <laughs> izler gibiydik.
Şeref verdiniz. Evet.
Biz programımızın başından beri söyledik. Size anons ettik sık sık. İlk duyduğumuz andan beri işte bir savunma sanatı mı diyorduk ama gördük aslında ne olduğunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Sayın Oğuzhan Ulvi Başkurt efendim bizlerle birlikte Sensei isminizin önünde bir ünvanınız da var. Hocam
Harika. Yani ben böyle kitleniyorum bazen. Vallahi hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sizden de tabii dinlemek istediğimiz çok güzel şeyler var.
o ünvanla başlayalım
Şimdi
Evet, ünvan çok.
dilerseniz.
Sensei Aikido'da en az 3. dan, yani 3. derece siyah kuşak seviyesini aşmış ve kendi dojosunu yöneten kişilere verilen eğitmenin hocasına verdiği bir ünvan.
Evet.
Aslında öğretmen, eğitmen, usta anlamına gelen Japonca bir sözcük. Tabii bu ben şu anda 5. derece siyah kuşağım.
Wow.
Gözleri gülüyor.
Biraz daha <laughs>
Kaçıncı dereceye kadar var?
<laughs> Çok güzel hocam.
ya bu tabii yani şu anda 8. derece var. 9-10 da çok nadir olmakla beraber var ama yani mesela benim 8 olmam için önümde en az bir 30 sene oluyor. Yani bu şey gibi düşünün.
Wow, wow.
Birinci dan üniversitede yüksek yani lisans eğitimi, ikinci dan yüksek lisans, 3 doktora, 4 doçent, 5 prof. Hani 7, 8, 9 ordinaryusa doğru gidiyor.
Ordinarius gidiyoruz.
Gidiyor.
Evet, hocaların hocası.
Tabii mesela sırf 7 ile 8 arasında bile en az 15 sene bekleyip işte kurulun onay vermesi falan gerekiyor.
Değil mi?
Sırf
Wow.
Ama çok gençsin, gelirsin inşallah oralara.
7-8 arasında. Yani inşallah 35 yaşındayım. Aslında gelmek istemiyorum. Yaşlanıyorsunuz ya geldikçe.
<laughs> O da güzel bir şey.
<laughs> Şaka bir yana.
<laughs> Çok iyi.
Genç yaşta tabii ki öğrencilerimize bir şey aktararak, insanlara güzel bir şey paylaşarak bu seviyelere geliyoruz. Çok bizim için mutluluk verici.
Ya tabii Oğuzhan'a hakikaten neler soracağım böyle kafamda geliyor gidiyor onlarca soru.
Aslında önce Aikido'yu biraz
Değil mi?
Aikido nedir?
dinleyelim.
Biraz onu duyalım.
Tabii Aikido farklı bir kavram tabii.
Ve tabii gençlere ne söyleyeceksin?
Aikido çok farklı bir kavram. Yani ülkemizde aslında 30 seneyi aşkındır yapılıyor. Fakat nasıl söyleyeyim daha yeni yeni çocuklarda özellikle şu anda çok
Aşinayız çok yani.
Ama genç izleyenlerin vardır.
popüler gençler var. Bizde yani 50 yaş üstü öğrencilerimiz de var. Ondan fazla elden 50 yaş üzeri öğrencilerimiz var.
Var.
Hani çok güzel bir spor. Neden? Hani aslında her spor güzeldir. Kötü spor yoktur. Biz öyle tanımlıyoruz.
Tabii.
Ama Aikido tabii farklı bir açıdan bakmak gibi hayata. Müsabakası yok, yarışması yok. Yani başkasını geçmek için yapmıyorsunuz. Hep kendinizi geçmek için yaptınız. Atıyorum 10 saniyede mi koşuyorsunuz 100 metreyi? Şimdi 9.90'da, sonra 9.80 ama başkasını geçmekle bir işiniz yok. Ve buradaki amaç ruh, beden, zihin uyumu. Hani tabii karşı tarafa da kendini korumayı da öğreniyorsun. Yani karşı tarafa etkisiz hale getirmeyi de öğreniyorsun ama hani amaç ilk önce bu değil. Amaç ruhun, bedenin ve zihnin bunları yükselterek yoluna devam etmek.
Çok ama çok güzel bir şey söylüyorsun. Her zaman bana şunu söylediler. Bu kadar çok işi yapıyorsun, şudur budur, nasıl başarıyorsun, nasıl ediyorsun? Ben Aikidocu falan değilim. Ve bu işi de sizlerden öğreniyorum. Ama hep şu terbiyeyle büyüdüm ve büyütüldüm. Dünkü Oğuz olmayacaksın. Bütün hesabın kendinle olacak. Kimseyle yarışmayacaksın.
Çok güzel.
Kimsenin üstüne çıkmayacaksın. Kimseyi basamak kullanmayacaksın.
Tam Aikido'yu tarif etti.
Kimseyi ezmeyeceksin. Hayatım boyunca bu felsefeyle geldim ve hakikaten hiçbir zaman dünkü Oğuz olmayı sevmedim.
Bir Çin atasözü şöyle diyor. Gökyüzünün mavi olduğunu anlamak için dünyanın öbür ucuna gitmeye gerek yok der. Yani şimdi biz de Yunusların, Mevlana'ların topraklarında yaşıyoruz.
Ne güzel değil mi? Doğru söylüyorsun.
Doğal olarak iyilik, güzelliği biz başka şeylerden öğrenecek değiliz. Sadece bu Aikido hayata farklı bir açıdan bakmak gibi düşünmek lazım.
Tabii ki.
Yani hayatta her şey yerli yerinde duruyor. Siz sadece nereden dokunacağınızı bilmelisiniz. Biz Aikido ile dokunduk. Siz kendi mesleğinizle dokunuyorsunuz. Siz de sunuculukla dokunuyorsunuz mesela.
Evet.
Herkes farklı bir açıdan yakalayabilir. Benim hocam şöyle anlatırdı.
Ama önemli olan dokunabilmek.
Benim hocam şöyle anlatırdı. Dağın zirvesine çıkıyorsun. Kimisi tırmanarak çıkar, kimisi balonla çıkar, kimisi alttan tünel kazar ama
<laughs> Çok güzel.
Tabii.
herkesin amacı o dağın zirvesine çıkabilmek.
Evet.
İşte Aikido farklı bir araç.
Çıkabilirim.
Öyle düşünmek lazım. Yoksa aman Aikido süper şöyle böyle demek doğru bir kavram olmaz.
Ya çok güzel var ya, süper.
Çok güzel. Az önce de izledik. Benim aklıma mesela hemen şu soru geldi. Öldürücü darbeler mi Aikido darbeleri?
Şimdi Aikido her şeyden önce bir savaş sanatı, Japon savaş disiplini. Ama günümüzde tabii insanlar savaş kelimesini kötü algıladığı için doğal olarak hani savaştan ziyade savunma sanatı diye yumuşatmışlar. Yani şimdi şöyle bir şey, hava harp okulu diyoruz. Harp demek sana savaş demek, savaş okulu deniyor ama bakanlığın ismi Savunma Bakanlığı. Hani anlatmaya çalıştım ya, bunlar hepsi kelime oyunu olduğu için ya bunların hepsi bir savaş sanatı.
Evet çok. Evet çok. Tabii.
Yani biz hep söylüyoruz, bir futbol takımını düşünün. Yani hep savunma yaptığını düşünsenize. Savunma yapmak ne demek?
<laughs> Oyun oynayamazsın.
Hiçbir şekilde kendi yarı sahasını geçmeyen takım demek.
<laughs> Oyun oynayamazsın.
En iyi elde edebileceği sonuç nedir? 0-0 veya hayatı boyunca kazanamamak. Böyle bir şey yok.
Evet.
Bu bir savaş sanatı ama biz Aikido yapan kişiler olarak bilgimizi kendimizi savunmaya tercih edebiliriz. Bu tamamen savaş biliyorsunuz hayat gibidir. Tamamen bir stratejidir. Her seçişiniz bir vazgeçiştir. İşte biz bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Ama tabii sonuçta işin içinde bir felsefe var ve o felsefe sizi terbiye ediyor.
İşte tabii ki.
Yani esasında savaşmaya hazırsınız ama savunma tercihinizle devam ediyorsunuz.
Büyük bir sorumluluk istiyor tabii ki.
Sonuçta inanılmaz bir felsefe ruhunda.
Ben tabii 4 branşta siyah kuşak sahibiyim.
Tabii.
Onlarda da daha agresif bir sanat, nasıl söyleyeyim, daha atak, mesela kendo yapıyorum, yaido, judo dediğim kılıç sanatlarını ama Aikido'da daha farklı bir açıdan bakmak, beyaz savaş sanatı gibi, beyaz budo diyoruz biz ona.
Evet. Kaç yaşında başlanabiliyor?
Ben şöyle söyleyeyim, biz 3 yaşından itibaren başlatıyoruz. Çok özel gruplar yaptık mesela öğrenci için. 3-4'te mesela velisi ile birlikte, velisinin partneri olduğu özel sınıflar yaptık çocuklara.
Çok hoş.
Aikido ön hazırlığı gibi 4-7 gruplarımız 7-12, 12 yaş üstü gençler ve yetişkinler 35 artı gruplarımız. Yani sabahın 6'sından akşam 10'a kadar sürekli akademimizde
Ekranda da görüyoruz. Evet.
Var mı çocuklardan çok rağbet?
eğitim devam ediyor. Çok.
Çok değil mi?
Çocuklar, özellikle aileler tabii hem çocukların kendini iyi ifade edebilmesi açısından hem de özgüveni yüksek çocuklar yetiştirebilmek açısından Aikido'yu tercih ediyorlar.
O enerjiyi atmak için bile.
Çünkü biliyorsunuz çağımız biraz acımasız bir çağ.
Bir de enerjiyi doğru kullanmak lazım.
Herkes tabii ki.
Bu da çok hoş.
Şimdi herkes şey diyor, aman çocuğum kimseye zarar vermesin ama birisi ona zarar verdiği zaman da zarar vermeye çalıştığı zaman kendini koruyabilsin. Genel mantık bu. Tabii sanat içinde gelen var. Kendisini korusun anlamıyla gelen de var. İşte vücudunun esnetebilsin, kuvvetlenebilsin, beyninin iki lobunu birden aktif kullanabilsin diye gelen de var. Aslında Aikido senin neye ihtiyacın varsa onu çözüyor. Hatta daha da fazlasını veriyor. Ama burada üç şey hep biz velilere söylüyoruz. Bir, disiplin. Bizim ülkemizde yoktur biliyorsunuz, çok azdır. Disiplin, yani bir şeyde disiplinli olmak, sürekli yapmak çok önemlidir başarılı olmak için.
Sürdürülebilir olmak diyelim.
Sürdürülebilirlik. İkincisi sabır. Sabırlı da değiliz. Hani hemen her şey olsun istiyoruz ya mesela. Bir şeye başladık hemen. Maalesef Aikido o kadar hızlı değil. Hiçbir sanat öyle bir şey. Düşünsenize bir ut çalmaya başladınız. Hemen bir senede usta olabilir misiniz? Mümkün değil.
Aşamaları var değil mi?
Mümkün mü canım? Tabii ki.
Tabii ki aşama aşama gidiyoruz. Biz çocuklarda da böyle kuşak kuşak.
Benim çok ilgimi çekti. Çok ilgimi çekti, bir cümle sarf ettim. Beynin iki lobunu kullanmak. İzleyici merak etmiştir bunu.
Ben hemen anlatayım.
Ben şimdi anladım ama herkese anlatmak lazım bunu.
Şimdi genelde bazı sporlarda mesela tenis oynarsınız.
<laughs>
Yani tek elle çalışırız ama solla çalışır.
Sağ, sol.
Sağ sol lob birlikte, biliyorsunuz bedenimizi ikiye böldüğünüz zaman sağ tarafını sol lobu kontrol eder.
Evet.
Sol tarafını ise sağ lobu kontrol eder. Aikido'da hareketlere dikkat ederseniz arkadaşlar yaparken hem sağ yapıyorlar hem sol yapıyorlar.
Evet, harika.
Bu da her iki tarafı birden çalıştıran özel bir çalışma ve hani savaş sanatında iki tarafın, yani bedenin bütün olarak eğitilmesi lazım.
Ya.
Yani sen birisi saldırırken ay sağdan vurma soldan vur <laughs> diyebileceğin için doğal olarak bir bütün halinde ne oluyor?
Evet, olağanüstü.
Bu sürekli çalışmayla birlikte iki elini, iki uzvunu birden kullanabiliyor. Bu da tabii insanlara muhteşem bir beden koordinasyonu sağlıyor.
O zaman hayatın tüm alanlarına pozitif etki yaratıyor.
Ama çok pozitif. Şimdi aynı anda aynı şeyleri düşünüyoruz valla.
Tabii biz genelde aynen biz çocuklara genelde spor altyapısı eğitimi olarak.
Çok iyi.
Şimdi şöyle düşünmek, ruh, beden, zihin. Şimdi biz bunun üçünü birden vermeye çalışıyoruz ama mesela çocuklarda daha çok beden ağırlıklı. Yani ruh, zihin, beden, beden upgrade oluyor. Yani daha gelişiyor. Gençlerde zihin ve beden, yetişkinlerde ruh ön planda. Ya daha çok işin stresini atmanın dışında beden ve zihin ikinci planda kalabiliyor mesela bizim vermiş olduğumuz Aikido eğitimlerinde. O yüzden biraz daha hani üçünü birden yükseltmeye çalışıyoruz ama hedef kitlesine göre, yaş grubuna göre ağırlık verdiğimiz noktalar farklı olabiliyor.
Valla çok güzel. Hocam sen de bir renk katıyorsun, sen de bir tat veriyorsun.
<laughs> Sağ ol.
Ama Ayvaz şefim mutfakta bir başka yönden tat vermeye
Oo.
Acaba neler yaptı?
çalışıyor ve şekersiz yapıyor bunları. Evet Ayvaz'ım, ne durumdayız?
Evet hocam, şu anda mutluluk hissi veren, <laughs> şekersiz, unsuz çikolata toplarımız hazır. Ben iki şekilde yaptım. Bunlar şu an Donmaya başladılar. Artık muhteşem bir şekilde tüketebiliriz.
Geleceğim biraz sonra.
Bu arada baklavamız nar gibi kızardı. Hemen şöyle bir
Vallahi süper.
Aman aman.
çıkaralım artık. Of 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 of.
Hocam hiç şerbet gibi bir şey koymadı değil mi?
Hiç öyle bir şey koymadı.
O yağ sadece en son iki şişe.
Hayır. Hiç öyle bir şey koymadı. Yani elmanın o aromasından ve tarçından
Islatan şeydi, üzüm çekirdeği yağıydı.
istifade etti. Evet, üzüm çekirdeği yağıyla da zenginleştirdi.
Evet. Bak hocam bak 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 bak.
Bize geliyor mu hocam bunlar?
Antep
Gelecek,
Gelecek
baklavasından daha iyi
gelecek, yiyeceğiz,
her gelen
diyebiliriz yani.
yiyeceğiz kesinlikle.
aa, nasıl bu kadar güzel
Tüh, tam da diyete başlamıştım.
İnanmıyorum sana, inanmıyorum.
kızarır?
Ellerine sağlık
İnanılmaz.
Oo.
Ayvaz'ım, o ne?
Şimdi ben burada hurma şurubunu birazcık şöyle kaynattım, çözündürdüm ama bunun birazcık daha soğuması lazım.
Yıkmış ortalığı.
Soğuduktan sonra biri sıcak, biri soğuk olacak ki hamurlaşma yapmasın diye. Ben şöyle hemen göstereyim hocam.
Ellerine sağlık.
Ve artık şerbetini de veriyoruz. Sese bak, sese, sese, sese.
Şerbeti nasıl hazırladığımızı son kez geç açmış olan televizyonu bizi izleyen izleyicilerimiz için hatırlatalım istersen.
Evet hocam, şimdi ne yaptık? Elmalı, tarçınlı, sağlıklı baklava yaptık. İçerisine birazcık yeşil elmalarımızı soteledik. İçerisine tarçın koyduk ve biraz da ceviz ilave ettik. Sonra baklava yufkalarımızın arasına koyup 35-40 kat, yani tepsinin boyutuna göre gördüğünüz gibi ayarladık. Sonrasında kestik ve kestikten sonra üzüm çekirdeği yağımızı ilave ettik. En son 200 derecede ya da 180 derecede fansız bir fırında baklavalarımız gördüğünüz gibi bu rengi aldı. Bir küçük tencerede de hurma şurubu kullandım ben ama hurma şurubu bulamayanlar agave olabilir. Agave de bulamazlarsa eğer kaliteli, glikozsuz bir balla şu an çıktıktan sonra üzerine gezdirip tüketebilirler. Tabii ki bu bir Antep'teki gibi muhteşem bir baklava olsaydı zaten diyet olmazdı. Öyle bir beklentiye girmeyin ama %70, %80 baklava tadında sağlıklı bir baklava diyelim biz buna.
Ayvaz'ım çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun hocam.
Topları da bir kez daha gösterelim izleyenlerimize. İçine neler katmıştık? Çok hızlı tekrarlayalım.
Bunları ne yaptık? Bitter çikolatamızı erittik.
Mutluluk topları.
Erittikten sonra içerisine hangi kuru yemişler varsa, badem, fındık, ne varsa olabilir.
Güzel.
Gün kurusu kayısı, incir kurusu kullandık. Siz biraz da taze fresh meyve de kullanabilirsiniz. <clears throat> Güzelce karıştırıyorsunuz.
Çok güzel oldu.
Gördüğünüz gibi bu toplar halinde ya da parmak şeklinde nasıl bir şey istiyorsanız yapıp ara öğünlerde tatlı canınız çektiğinde en azından unsuz ve içerisinde şeker kullanmadan sağlıklı bir tatlı niyetine de bunu tüketebiliriz hocam.
Çok güzel.
Elinize sağlık şefim,
Afiyet olsun.
Vallahi bayıldım.
vallahi bayıldık, harika.
Bize renk verdin. Hakikaten Hayatımızı renklendirdin ve tatlandırdın. Eksik olma, ellerin dert görmesin.
Siz de hocam. Teşekkür ederim hocam.
Sağlıklı ol, sağlıklı kal.
Ayvaz Şef'e veda ettik ama hocam
İnşallah.
Evet, geleceğiz, geleceğiz.
söyleyelim, buradan rica edelim. Arkadaşımız Büşra'yı da belki program sonuna denk gelirsek burada bir tadalım hep beraber, değil mi?
Evet. Evet, evet.
<laughs> Baklavamızı da izleyicilerimiz görsün.
Tam diyete başladığım zaman hocam böyle şeyler üzerime gelir.
Ama bunlar diyet. Evet,
Bunlar diyet.
Aa, müthiş o zaman.
Hiç şeker yoktu, değil mi?
evet, evet,
Tam buğday unundan açabiliyorsanız açın hatta dedi
evet.
Aa, müthiş.
şefimiz, muhteşem.
Vallahi siz spor yapıyorsunuz ve sporu da çok dengeli ve çok akıllıca yapıyorsunuz.
Diyabetikler için de uygun.
Bunun bir felsefesi oluşmuş. Dünya çapında bir işten söz ediyoruz. Ben ve Nevra sana geldiğin için, ekibine çok
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
teşekkür ediyorum. Mutlaka ziyaretine
O harika şov için de.
Hocam ben de size naçizane bir hediyemiz var.
geleceğim.
Ah, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu meşhur tarihte yaşamış savaşçı, Japon savaşçılardan, samuraylardan.
Harika.
Elektrik çarpıyor <laughs> sürekli bugün, evet.
<laughs> Biraz çarptı, evet.
Muhteşem.
İnşallah programımıza renk katar.
Nevra ile bunu alıyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir hatıra olarak da saklayacak.
Hocam ben teşekkür ederim.
Olağanüstü.
Teşekkür.
Aikido'yu tanıtmamıza, biraz anlatmamıza fırsat verdiniz.
Çok
Çok teşekkür ederiz.
sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki efendim, Aikido savunma sanatını konuştuk. Şimdi kısacık bir ara vereceğiz. Aranın ardından Hakan Hepcan hafta sonu keyfinde bizlerle olacak.